Selamlar herkese. Rollercoin'de yeni bir 6 miner'lı büyük bir craft etkinliği geldi. Şimdi bu craft etkinliğinin detaylarına bakacağız. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Etkinliğin detaylarına geçmeden önce ne yazık ki Expedition'a gönderdiğimiz fare bayılmış. Son 4-5 seferdir sürekli bayılıyorlar.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ne yazık ki onu hemen şöyle bir alalım. Ve daha sonra yani 0.07 bir şey değil. Bunları vermem gerekiyor. Yoksa bunları vermezsek 24 saat bekleme süresi 48 saate çıkıyor. Şunu da hemen bir 12 saate gönderelim buradayken. Şimdi etkinlikler şu şekilde. Şöyle bir blok yazısı var. Burada 6 tane miner'ın verileceği etkinlikler gelecek. Bu etkinliklerle birlikte bu 6 tane miner'ı verip bir tane büyük bu miner'dan yapabileceğiz. Yani klasik aslında, daha önceden de gelmişti. Hatta çok önceden 9 miner'la etkinlikler yapılıyordu. Şimdi 6 miner'a düşürülmüş durumda. Şu anda bunların iki tanesini alabiliyoruz. Bir tanesi Puzzle Event'le geldi. Bir tanesi de yarış etkinliğiyle geldi. Bir tanesi de burada çekilişle verilecek diyor. Ve burada çekilişin de ne olduğunu yazmışlar şu şekilde. Hemen böyle bir Türkçe'ye çevirip bakalım. Hediye sosyal medya profillerimizde paylaşılacak bir link üzerinden diyor. Buna katılabilirsiniz. Bazı zorunlu istekleri olacakmış o formda. Onları yaptıktan sonra bu çekilişe katılan herkese verilecek diyor. Artık nasıl verilecek, nasıl olacak onları bekleyip göreceğiz. Henüz bir link açıklanmadı, henüz bir link paylaşılmadı. Onun için Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Orada paylaşıyor olacağız bu etkinliğin linkini. Şimdi şunların iki tanesini alabiliyoruz. Aslında bu da bugün gelmesi gerekiyor. Yani birazdan gelir diye düşünüyorum. Diğerleri de burada gördüğünüz gibi ayın 28'inde bir mini etkinlikle bu miner'ı alabileceğiz. 30'unda gelen bir özel satışla bu miner'ı alacağız ve ayın 31'inde yani 31 Ocak'ta gelecek bir puzzle etkinliğiyle de bu miner'ı alabileceğiz. Bunların 6 tanesini aldıktan sonra da hemen burada da yazmış zaten ayın 4'ünde bir craft gelecek ve bu 6 tane miner'ı verip bu büyük miner'dan alabileceğiz. Şimdi puzzle etkinliğini şöyle detaylarına bakalım öncelikle. Şu şekilde hemen bir puzzle'a girelim.
Klasik burada yine görevlerimiz var. 4 farklı oyun görevi var. Bu kez oyunları biraz az tutmuşlar. Genelde en çok 200 tane oyun oynamanız gerekiyordu. Bu kez 160 tane oyunda bırakmışlar. 2 tane parça birleştirme görevleri var. Burada bir tanesi 380 parça, bir tanesi de 180 parça şeklinde. Ve beşer tane de RLT dönüştürme ve RLT kutusu açma görevleri var. Şimdi bunların burada da gördüğünüz gibi üst kısımda 8. görevde etkinliğin miner'ını alabiliyoruz. 8 tane görev yapmamız gerekiyor burada. Şimdi bunların içerisinde 4 tane oyun oynama görevini yaptık diyelim. 2 tane de parça birleştirme yaptığımız zaman 6 yapıyor. Buradan 3 RLT dönüştürme ve 3 tane de RLT kutusu açma görevlerini de yaptığımız zaman 8 görevi tamamlamış oluyoruz ve bu miner'ı alabiliyoruz. Peki RLT dönüştürecek elinizde coin yoksa o zaman mecburen kutu açmanız gerekiyor. 14 tane RLT kutusu açmanız gerekiyor. Buradaki diğer ödüllere bakacak olursak burada mesela 7 PH'lık miner'lar var gördüğünüz gibi. Bu kez bir tane fazla vermişler. Yani bir tane mesela burada fazladan var. 11, 14 ve 16. görevlerde de yine bu miner'dan veriyor. 11 ve 14'te bunun yine birinci seviyelerinden veriyor. 7 PH değerinde ve %4 bonusu var. 14'te de yine aynı şekilde. 16.'da da bunun ikinci seviyesini veriyor. Bunu yani 3. seviyeye yükseltebilirsiniz. Evet, biraz fazla parça istiyordu sanırım. Ama gayet güzel gücü ve güzel bonusu var. Yani bunları yapabilirsiniz. Şöyle hemen RLT dönüştürmek isteyenler için de şöyle bir bakalım hangi coinlerde indirim olduğuna. Solana'da %35'lik bir indirim var. Bu arada Official Trump Solana ağında Trump'ın coin'i olan Official Trump Coin'de Rollercoin'e eklenmiş durumda. Onu da yine yatırım yapabiliyorsunuz Trump Coin'den. Biz öncelikle şundan bahsedelim. Solana'da %35'lik indirimimiz var dedik. Ve bir de Solana'da çekilişimiz var. Eğer Solana yatırmayı düşünüyorsanız bu formu doldurursanız sizler de çekilişe katılmış oluyorsunuz. Videonun sabitlenen yorumlarında bu linki bulabilirsiniz. Bu kısma gelip profil linkinizi yazıyorsunuz. Bu şekilde kopyalayın. Daha sonra buradaki listeden bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Aşağıya buraya yatırdığınız Solana'nın TXID'sini yazmanız gerekiyor.
Bu kısma ne kadarlık Solana yatırdığınızı yazıyorsunuz. Buraya da geldik hemen şöyle cüzdanımızda Solana'yı bulalım hemen buradan. Ve deposit kısmındayken burada yatırdığınız Solana görünür şekildeyken bir ekran görüntüsü alıp birinci resim yüklenen yere onu yüklüyorsunuz. İkinci resim yüklenen yere de bu elinizdeki Solana'yı geldik buradan. Buradan RLT'ye dönüştürdükten sonra yine burada dönüşmüş haldeyken bir ekran görüntüsü alıp onu da ikinci kısma yazıyorsunuz. Daha doğrusu yüklüyorsunuz. Bu en alttaki kısma da USDT TRC20 adresinizi yazmanız gerekiyor. Hangi borsayı kullanıyorsanız oradaki adresinizi buraya yazabilirsiniz. Eğer çekilişi kazanırsanız buraya yazmış olduğunuz adresinize ödülünüz gönderiliyor. Solana'dan da bahsettik. Hemen diğer etkinlikten bahsedelim. Burada bir de yarış etkinliği var dedik. Çünkü yarış etkinliğinden de bildiğiniz gibi sonuncu, daha doğrusu ikinci miner'ımızı da alabiliyoruz. Hemen şuradan yarış etkinliğine girelim. Yarış etkinliğinde ilerlemek için de RLT kutusu açabilirsiniz veya oyun oynayabilirsiniz. Ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar çok puan alırsınız ve sıralamada da ilerlemiş olursunuz. Burada da zaten şu şekilde gösteriyor. Bu miner'dan da alabilirsiniz. Buradaki yarış etkinliğinde ilerleyerek. Yarış etkinliğinin de 21 saat süresi kalmış durumda. Yarın akşam üzeri yine bitecektir buradaki etkinlikte. Buradaki ayrıca bir de burada gördüğünüz gibi BNB ile satılan bir de miner gelmiş. 8.2 pH değerinde %6.5 bonusu var. 0.099 BNB'ye satılıyor. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Şöyle bir burada ara desek çıkıyor mudur fiyatı? Evet, çıkıyormuş. 2400 liraya denk geliyor bizim Türk lirası cinsinden BNB'nin şu anki fiyatı, yani şu miner'ın fiyatı çok pahalı gibi, yani zaten bir tane satılmış, çok da fazla satılamamış. 8.2 pH %6.5'da bonusu var. Değerlendirmek isteyenler için değerlendirilebilir ama bence çok pahalı, gerek yok. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I knew that she dance like this. She makes her man speak Spanish. Como se llama? Bonita.